Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Sesimin e, bozuk olmasının sebebi nezle diyebileceğimiz rahatsızlıktan dolayı sesim biraz kötü. Bu konuda özür diliyorum herkesten, kusura bakmayın. Ee, başlıktan da görebileceğiniz gibi Grand Theft Auto Vice City The Next Gen Edition ve Türkçe dil e, seçeneğiyle beta şu an tabi Türkçe dil, e, Türkçe yaması daha doğrusu beta sürümde olduğu için e, hemen vakit kaybetmeden başlayalım oyuna. Bakalım nasıl bir oyun bizleri bekliyor. Yeni oyun başlatılıyor.
Tommy Vercetti? <laughs> Shit.
Evet.
Didn't think they'd ever let him out.
He kept his head down, helps people forget.
Alt yazıda gördüğünüz gibi Türkçe oldu.
People will remember soon enough. When they see him walking down the streets of their neighborhoods, it will be bad for business.
Well, what are we gonna do, Sonny?
We treat him like an old friend and keep him busy out of town, okay?
Grafikler falan güzel görünüyor gayet. G T A dört motoru üzerine yapıldığı için bu mod.
We've been talking about expanding down south, right?
Yani bu mod resmi bir oyun değil tabi.
Vice City is twenty-four karat gold these days. The Colombians, the Mexicans, hell, even those Cuban refugees are cutting themselves a piece of some nice action.
O yüzden ee, hayran yapımı bir mod diyelim. G T A dört motorunun üzerine yapılmış.
But it's all drugs, Sonny. None of the families will touch that shit.
Times are changing. The families can't keep their backs turned while our enemies reap their reward.
Görevlere kadar hepsini uyarlamışlar.
So, we send someone down to do the dirty work for us and cut ourselves a nice, quiet slice, okay?
Yani
Who's our contact down there?
Ken Rosenberg.
hileleri falan deneyeceğim zaten. Silah hilelerini falan çalışıyor mu?
How's he gonna hold Vercetti's leash?
Yani hepsi çalışıyor mu?
We don't need him to.
Ona da bakacağım.
We just set him loose in Vice City. We give him a little cash to get started, okay?
Gayet güzel görünüyor yani grafikler.
Then we go down. Pay him a little visit, right? See how he's doing.
Definitive Edition faciasından yani güzel. Escobar Uluslararası Havalimanı Vice City iki hafta sonra.
Hey, hey, guys, it's uh, Ken Rosenberg here. Hey, hey, great, hey. Well, uh, I'm gonna drive you guys to the meet, okay? Now, I've talked to the suppliers, and they are very uh, keen to start a business relationship. So, uh, if all goes well, we should uh, be doing very nicely for ourselves, which is, you know, good. Okay, so they're brothers, okay? One operates the, uh, the business, and the other one does the flying.
Vice City rıhtımı bir saat sonra. Abi çok güzel durmuyor mu oyun ya?
Okay, that's them in the chopper. All right, here's the deal. They want a straight exchange on open ground. All right? Okay, stay tight. Let's go.
Yeni serimiz hayırlı olsun. Pazartesi günleri artık ee, yani pazartesi günü için Vice City Next Gen Edition'la devam edeceğiz pazartesi günü.
Got it?
one hundred percent pure grade A Colombian, my friend.
Let me see it.
The greens?
Tens and twenties. Used.
I think we have a deal, my friend. <laughs>
Oh, shit!
Sesler falan, silah sesleri falan Vice City'dekinin aynısı.
Come on, get out of here, drive!
Yani sesleri kadar yapmışlar hepsini. Revolution Team sunar. Oo, bununla yeni, bu orijinal oyunda bu sahne var mıydı? Yani introda emin değilim ama eğer yoksa da güzel yapmış. Yani bu sanırım oyun içi motordan alınmış görüntüler sanırım bunlar. Yanlışım varsa da özür dilerim. Da bana sanki oyunun içinden, oyun üzerinden çekilmiş gibi geldi. Orijinal introda sanırım bu sahneler yoktu. Öyle hatırlıyorum ben yani en azından. Tommy endişeli görünüyor arabada nedense.
My head out of the gutter for one freaking second and fate shovels shit in my face.
Go get some sleep.
What are you gonna do?
I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out.
Evet. Oteli bulmak için
We interrupt your programming with a message from the State Department.
radyolardan telif yeme durumu olabilir.
All bridges and some roads in the Vice City metropolitan area have been closed because of a severe weather warning. Meteorologists are tracking Hurricane Hermione, which has devastated five Caribbean islands and is heading for Vice City. More updates soon.
Kamera G T A dörtteki ile aynı. Abicim yürü. G T A dörtteki ayarlar hemen hemen aynı. Yani değişen G T A dörtteki çalışan tuşlar aynı. Yani H'ye basınca şöyle farları yakıyor.
Bir kameramızı ayarlayalım şöyle, iyidir. Otele gitmeden önce Tommy yüzebiliyor mu abi? Ona bir bakalım. Onu merak ettim. Otele gideriz. Zaten arkada. Tommy Reis yüzebiliyor mu? Onu merak ettim. Arabalar falan kıyıya... Hadi bismillah. Tommy yüzebiliyor arkadaşlar. <laughs> O konuda sıkıntımız yok. Otele gidelim vakit kaybetmeden. Şu deniz fenerinin ışığı efekt gibi ama oteli geçmişiz bu arada. G T A altıdan önce yani güzel oldu diyebilirim. G T A altıyı beklerken böyle bir mod. Gönül isterdi ki bunu yani resmi olarak Rockstar Games yapsın. Kendisi hazır. Oo. <laughs> El freni çektik duyduysanız. G T A dörtte vardı zaten. Bu normalde Vice City'de arabalar böyle inince stop etmiyordu. Otelde insanlar var. Arkadaşlar ben beğendim modu. Eğer bize bir sıkıntı çıkarmazsa Türkçe yama falan, pazartesi günleri çayınızı, çikolatanızı yani nevalenizi hazırlayın.
Tommy! Tommy, it's been too long.
Güzel bir seri bizleri bekliyor. Eğer böyle devam ederse.
I know, I know. You're just overwhelmed with emotion. Fifteen years. Seems like only yesterday.
I guess that's a perspective thing.
Hey, doing time for the family is no piece of cake, but the family looks after its own, okay? So how'd the deal go down? You sitting on some white gold?
Look, Sonny, we were set up. The deal was an ambush. Harry and Lee are dead.
You better be kidding me, Tommy! Tell me you still got the money.
No, Sonny. I don't have the money.
That was my money, Tommy! My money!
You better not be screwing me, Tommy, because you know I'm not a man to be screwed with.
Wait, Sonny. You have my personal assurance that I'm gonna get you your money back, and the drugs, and I'm gonna mail you the dicks of those responsible.
Hey, I already know that. You're not a fool, Tommy, but I warn you, neither am I. If it was anybody else, you'd be dead already. But because it's you, because we got history, I'm gonna let you handle this.
Look, Sonny, you got my word.
I'll be in touch.
Arkada da G T A üçteki Claude'un posteri var. Yatakta uyumak oyunu kaydeder ve zamanı altı saat ilerletir. Hileler çalışıyor mu hileler? Onu onu merak ettim. Nutter Tools. Hile etkinleştirin. <laughs> Silahlar çalışıyor. Tabii şu an kameran benim görüntünün arkasında kalıyor ama şöyle yapayım. Şöyle. Bu bölümlük burada duralım. Sonra sonra yine eski düzene döneriz. İlk görev yapalım. Rosenberg'in yanına gidelim. Güvenli evinin dışındaki park yerinde herhangi bir aracı muhafaza edebilirsin. Aracını oraya park et ve dışarı çık. Sokak kıyafeti güvenli evlere teslim edildi.
Love quiz prizes. Just answer the question. All you need to do is write the answer on a postcard and send it.
Autosave de var. Güzel. Yani G T A dört oynadıysanız, G T A dört mekaniklerine aşinaysanız hiç zorluk çekmezsiniz. G T A dördü de yani mümkün olduğunca G T A serilerini de kanalda göreceksiniz. G T A Vice City ile başladıysak bunun devamı gelir her türlü. San Andreas, G T A dört, G T A beş. Aklımda oyun, yani yeni oyunlar için güzel planlar var. Kanala abone olup desteklerinizi lütfen unutmayın çünkü desteğiniz çok önemli.
Go get some sleep, he says.
Git biraz uyu diyor ya.
<laughs> I have been sitting in this chair all night with the lights off, drinking coffee. This is a disaster. We are so <laughs> screwed, man. These gorillas, listen to me, are gonna come down here and rip my head off. It's ridiculous. I did not go to law school for this. Okay, now what the hell are we gonna do?
Shut up, sit down, relax. I'll tell you what we're gonna do.
Yani şöyle bir baktığım zaman grafiksel anlamda hiçbir kusur görünmüyor.
You're gonna find out who took our cocaine.
Gayet güzel.
And then we're gonna kill them.
Yani yüz hareketleri falan.
That's a good idea. That's a great idea. Let me think, let me think, let me think. Oh, there's this retired colonel, Colonel Juan Garcia Cortez. He's the one that helped me set up this deal well away from Vice City's established thugs, okay? Now listen, he's holding his party out in the bay on his expensive yacht, and all of Vice City's big players are gonna be there, okay? I have an invite. Of course I have an invite. But there's no way that I'm going out there, sticking my head out the door. No way, not gonna happen.
I told you, shut up. I'll go myself.
Oh, whoa, whoa, whoa. Hey, I like nineteen seventy-eight too, but, you know, this isn't gonna be a beer and strippers do. I mean, no offense, but I think that you might turn heads on the runway for the wrong reasons.
What's wrong with the way I'm dressed?
Okay, look, here. Stop by Raphael's. Tell him I sent you. He'll make you look respectable. Okay, go, come on.
Ara sahnelerde karakterlerin ekrana sığmamasının sebebi yani geniş ekran olduğu için.
Who does that guy think he is?
O benlik bir durum değil.
Now I gotta dress like a chump as well as hang out with him? I like this shirt.
G T A dördün oyun motoru H D grafik desteklediği için, yani Full H D desteklediği için en boy oranıyla belki düzeltilebilir o durum ama zaten bildiğimiz oyun. Çocukluğumuz bu oyunla geçti yani. Bununla San Andreas'ta.
Jesus!
Şöyle kaçalım aradan. Eğer yapılırsa araba modları falan onları da deneriz. Belki oyun bittikten sonra olur. Ayrı bir onun için video da çekerim. Oyun yani araba modları yapılırsa. Şöyle Tofaş, Kartal'dır, Renault Toros'tur falan. Opel Vectra, onlardan falan yapılırsa neden yüklemeyelim? Şöyle yanaşalım. Raphael's. Hmm, nice bike. <laughs> Efsane söz. Motorla gidelim ya. Araba, bizim araba nereye gitti? Bizim araba kayboldu. Motorla gidelim.
No, my bike! Wow, what a mess!
G T A dörtte e, X ile X tuşuyla oyunun sesi biraz fazla. E, ben bağırmak durumunda kalıyorum. O yüzden şöyle yapalım. Radyoyu kapatalım. Hı. Tamam. Hatta bir tık daha. Tamam. Böyle gayet iyi. Hala fazla geliyor oyunun sesi ama. Umarım ilk başlarda benim sesimi bastırmamıştır. Hop. Telefon var mı? Tabii yoktur. Yani G T A dörtte telefon vardı bildiğiniz gibi. Abi çok güzel duruyor ya.
Buenas noches. I understand you are here on the behalf of Mister Rosenberg. I hope any recent problems have not affected his health or mental well-being, Mister
Vercetti. He's just got a touch of agoraphobia.
<laughs> Excellent, excellent. And you?
I just want my merchandise.
Ah, it's an unfortunate set of circumstances for all involved. Of course, I have initiated my own line.
Oyun saatiyle herhalde ilgili bir durum. Biraz karanlık görüntü.
Perhaps we'll talk later. Meanwhile, let me introduce you to my daughter, Mercedes! Cara mia, could you look after our guest while I attend to my necessary obligations?
Of course, Daddy.
Please, excuse me.
Mercedes?
You try living with it. Anyway, let me point out some of our more distinguished guests. That's our Congressman Alex Shrub with rising silicone star, Candy Sachs.
And have you met my lovely wife, Laura? No? Well, uh, unfortunately, she's in Alabama. This is Candy.
And over there, we have the Vice City Mamba's star tight end, B J. Always the charmer.
Türkçe yamaya baktığım kadarıyla şu ana kadar e, bir sorun olmadı. Yani gayet güzel
And that poolside amphibian is Jez Torrent, lead singer with Love
çevirmiş çeviri yapan arkadaş.
Can I tell you, do you know how they play
Onda emeğine sağlık.
Let me tell you, it does not involve a paddle, if you know what I mean.
Impotent. And the chatty trio, that sleeping sweat gland is Papa's right-hand gimp, Gonzalez. And the other two are Pastor
Link vermek yasak olduğu için YouTube'da, yani spam'a falan düştüğü için yani ufak bir Google aramasıyla bulabilirsiniz.
Just bites their dicks off.
<laughs>
Colonel, your party's as ever a triumph. <laughs> I can only apologize to my patriots.
Oh, de nada, amigo. How do we find you?
Our business is very trying. Barbarians at the gate. A time for rewarding one's friends and liquidating one's enemies, amigo.
Who's the loudmouth?
Ricardo Diaz. He's Mister Coke.
Mercedes!
Oh, I was just taking my friend back into town. Another time, Ricardo.
Ricardo, let's go over to the Show you my profitable drinks.
Let's get out of here. Actually, take me to the pole position.
And muchachas, huh? Come on, amigo.
Bak normalde e, orijinal oyunda Tommy beklemeden direkt direkt gidiyordu. Burada biraz be- pardon.
Wow, I like really dig your motorcycle. <laughs> Will you be working for my father?
Motosiklet.
Maybe.
It's so difficult having a rich and powerful father. Vamos.
Arabaya binmediğimiz için o ellerim dizlerinde durabilir mi repliğini söylemedi. Umarım hoşunuza gider. Yani benim şu an gördüğüm kadarıyla çok güzel duruyor. Hayran yapımı olmasına rağmen.
See you around, handsome.
I'm sure you will.
Görev geçildi. Radyo sesini kıstığım için o görevin sonunda görev geçildi müziği çalmayabilir. Ona çok takılmayın. Yani oyun radyolarından dolayı telif bile yiyebiliriz yani bu videoda. Call of Duty'de zaten yedik. En son attığım Call of Duty videosunda dikkat ettiyseniz orada küçük bir kısımda, bir dakikalık bir kısımda telif yemişim gene. Oyunu kaydedelim tabi. YouTube'un ne yaptığı belli olmuyor. Ya şurada çalan müziğe bile telif atabilir yani. Kayıt yeri burada. O kaset yok. Kaydetti mi? Ha, Enter'a bas diyor. Tamam. Buraya kaydedelim.
Evet. Ee, G T A Vice City Next Gen Edition'ın ilk bölümünün sonuna geldik. Ee, Türkçe yamalı bir şekilde. Yeni serimiz hayırlı olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bol bol like'larınızı ve aboneliklerinizi bekliyorum. Dediğim gibi desteğiniz çok önemli. Umarım e, videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.